Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, Subnautica'nın bilmem ne kaçıncı bölümündeyiz. Artık bölümleri unuttum, rehberleri unuttum. Ama bayağı bir bölümündeyiz, böyle 80-90 falan herhalde. Ve son beta ile beraber, beta güncellemesiyle beraber 47.817 güncellemesiyle Prison'ın geliştiği duyumlarını aldık. Geldik ama yine kapı duvar. Ama şu var, içeride ileride boşluk yerine şu anda bir duvar görüyorum. Evet, kapı duvar. Kısacası içeride bir şeyler olmuş. Warp teknolojimizi kullanıyoruz. Warper'lardan bunu şey yaptık. Hadi bu kıyamı da unutmayın. İzleyen YouTuber'lar da unutmasın. <laughs> Çötün, kapının önündeyiz. Tek fark burada warp'la atladığımızdan dolayı şu bölgeler şey olmadığından tekrar şu bölgeye dahil olmadığımızdan orası bizi sudan ve şeyden ayıran taraf, o koda sahip taraf. Burada böyle suyun içinde hareket ediyormuş gibi oluyoruz. Bir yandan da avantajlı. Daha rahat ve daha hızlı gezebiliyoruz. Evet arkadaşlar. İlk Prison'dan görüntüler. Şanlı Diyarlar'da. <laughs> Evet arkadaşlar. Burada ya ciddi misin ya? Bildiğin burada pusat var lan. Oğlum. Oha. Hadi tarihi eser diyorum. Bir saniye. Bu ne? Oo, örnek. Moğol. O Moğol İmparatorunun kılıcı. Uzaylı. Oha lan. Moğollardan ne alaka? Bir saniye. Moğol İmparatorunun kılıcı. Uzaylı kanıtı 13. yüzyıl Moğol İmparatorluğundan kalma antik bir dünya bıçağı. Bıçak üzerinde kan örnekleri o dönemden devlet başına geçen 7 ayrı kişinin DNA'sı ile eşleşti. Oha çüş. Oha diyorum, ne yaptınız lan siz? Bu ne? Bu oyma yüz binlerce yıl öncesine ait, olasılıkla keşfedilmemiş bir gezegende yetişen bilinmeyen bir elyaftan yapılmış. Allah Allah. Uzaylılar koleksiyon mu yapıyorlardı acaba? Hani koleksiyoncu gibi bir şey miydi? Uzaylı... Bu ne? Bu silah milyonlarca yıllık gibi duruyor ve daha önce karşılaşılan... Dur lan.
Şu muydu? Şu. Hiçbir teknolojiyle Oha çüş. Bu ne? Burada bir şey var ama yok şu anda. Görseli yok. Bu kutu periyodik tablonun en sonunda bulunan çok dayanıklı saydam bir metalden yapılmıştır. Allah Allah. Saydam. Belli saydam. Tarama sonucu içerdikleri algılanamamıştır. Nasıl yani? Ha, bunu komple kutu bu. Allah cezanı vermesin. Kutu. <laughs> Kutu. Bir saniye ya. Oha. Bu cihaz kullanıcının varlığını uzak bir yere yansıtması amacıyla kullanılan bir çeşit iletişim rölesidir. Kapsama alanı içinde başka bir cihazın olmadığı gözüküyor. Nasıl yani? Arkadaşlar çok ilginç bir yer. Hani hiç umduğum gibi değil burası. Bir cihaz tesislere erişmek için kullanılan anahtarların ilkel bir sürümü. Ha, şu şeyler. Ya da simgesel olarak ya da eski kalıntılarda kullanmak amacıyla tutuluyor olabilir. Eski anahtar yani kısacası. Vay süper. Dur lan. Şurada data var. Ona en son bakacağım. Şurada da bir şeyler var. Evet arkadaşlar 6, 12, 12 tane kalıntı var. Yani 12 tane yer var. Bu neymiş? Buna daha bir şey tanımlanmamış. Artifact 11 olarak geçiyor bak. Prison Artifact 11. Bu ne? Hah, bu tanımlan. Basit yapısına karşın bu cihaz tüm gezegeni ve güneş sisteminin çoğunu yok etmeye yetecek kadar potansiyel enerji barındırmaktadır. Neyse ki bozulmuştur. Bozulmuş. Anasını. Lan acaba şey taşı mı? Sonsuzluk taşlarından biri mi içinde? Bu da tanımlanmamış. Bu da yumurta gibi bir şey ya. Ya kardeşim bildiğin hazine bulduk burada. Bu ne? Bu kapsamlı teknolojinin gezegenin başka bir yerinde neden bulunmadığı belli değildir. Üretimi kısıtlı ya da çok pahalı olabilir. Belki de çok daha eski bir uygarlıktan yağmalanmış da olabilir. Vallahi bence bunlar geliştirilecek. Ama bildiğim... Bu ne lan? Bu uzaylı cihazın kontrolü ve ölümcül bir radyoaktif alan ile menzil içindeki tüm organik maddeleri yok etmek için tasarlanmış olduğu gözüküyor. Bundan uzak duruyoruz. Arkadaşlar bu ne ya? Adamlar tamam. Hani şu zaten şurası ayrı bir mesele. Şurası ayrı bir mesele. Bu arada suyun içine mi girdik demin biz? Yüzdüğümüzden doğru suyun içine girdik herhalde. Burası bir tür bir şey ama acaba artifactleri şununla falan böyle bir şey yapmak için mi kullanılıyor? Bilemedim. Bilemedim onu. Evet arkadaşlar. Şimdi olayı bırakalım bence. Şunu alalım. Şöyle. Burada odalar var. Odalara bir bakalım. Böyle bir fink atabiliyoruz burada.
Bir tane portal var. Oo, açılıyor bir de. Ama üstünde kristal yok. Bir ara bir kristal yaparız, bakarız. Buranın nereye yaradığını bilmiyoruz. Ya da şöyle bir şey ya. Dur dur. Dur neydi? Bir saniye. Bir saniye. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Item. Hele fazladan koyalım. İyon kristal alalım. Bunları iyon kristalleri çalıştırıyordu. Hemen nerede? Gidelim şuna. Al bakayım şunu. Çalışıyor mu? İyon kristalini çaktık içine. Çalıştı. Nereye gidiyor acaba? Gittik. Gidiyoruz. Hoppa. Nereye gittik? Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar kırılan base'in oradayız. Tabii şu anda onun ışınladığı yerde başka bir karşılığı olmadığından dolayı böyle eblek gibi kaldık. En güzeli ne yapıyoruz? Tekrar warplıyoruz. Çat çat çat. Çat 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 oturdu. Demek ki sağ tarafımız direkt <coughs> oraya warp ediyor bizi. Şu anda şeyde. Sağ baştan başladık, sola doğru devam ediyoruz. Şu tarafta bir şey yok değil mi? Yok. Burada ne var? Burada daha yarım bir oda var arkadaşlar. Ne olduğu belli değil. Burada bir araştırma yeri olacak muhtemelen. Veri tabanı basalım. Ha, üçüncü download varmış ama herhalde download bir şey yok. Şu anda arkadaşlar daha bilgiler yazılmamış arkadaşlar. Demek ki bize bir daha iş düştü. Bilgiler yazılınca bir daha gezeceğiz burayı, belli oldu. Şimdilik sadece merakımızı biraz köreltelim. Burası kocaman bir yer. Hani buraya belki buralara da şey, burası kabul odası gibi bir yer olabilir ya. Buralara portalları koyup şey yapacaklardır. Oha, bir saniye. Oha, aşağıda ne var öyle? Aa, demin tekstürlerin altını gördük. Ne güzel. Aşağıda bir şey var. Canlımız orada durmakta. Bundan alın, bunda bir şey yazıyor mu? Yok. Download 1 yazıyor. Download 1 anlaşıldı. Şuradan devam edelim. Sıramızı bozmayalım. Burada da bir adet portal gördük. Ha. Yakıt kristalini yerleştir. Yerleştirelim bakalım.
Gayet iyi. Şöyle bir girelim buradan da bakalım burası bizi nereye götürecek. Hop bidik. En olmadı geri döneriz. Warp'ımız var nasılsa. Çıktık bir yerden. Burası nere? Burası başka şeylerden bir tanesi. Evet. Neresi bura? Hangi yer? O yeni şeyler. Ha, Maltalar varsa kelp. Kelp, evet. Arkadaşlar Kelp Forest'taki portal'a ışınlamış bizi. Niye bu yanmıyor ya? Hah, yandı. Arkadaşlar zaten birçok yerde böyle hani pointler, böyle noktalar olacağını zaten az çok tahmin ediyorduk. Onlardan biri diyelim böyle. Geri dönelim. Buradan ama geri dönebiliyoruz. Esasında bunları açmamız güzel olacak. Farklı yerlerden buraya ulaşabileceğiz. Aa, dokunmadım. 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 Yine dokunmadım. Tekrar giriyorum içine. Bug var. Arkadaşlar bug var burada. Dikkat edin. Hani gittiğimizde geri döndüğümüzde tekrar bizi geri yolluyor Kelp'in oraya. Hemen şuradan. Yok. Neydi? Warplayalım kendimizi. Hemen bir de geri gelir şimdi. Tak tak tak. Evet. Geri geldik. Neydi? Şu ortadakine gideceğiz şimdi. Ya şu eşyalar çok ilginçmiş ya. Demek ki bizim dünyada burada Moğol falan dediğine göre. O burası da daha yapılmamış. O burası da değişik. İlginç. İlginç. Aynen öbür taraftaki gibi test tüpleri falan var. Burada da enzim menzim falan mı şey ettirecek acaba? Burada da download 2 varmış. Bakarız artık. Şurada bakın akvaryum falan var. Burada bir cacık olacak. Burası da bir araştırma odası gibi bir şey muhtemelen. Hemen yan odaya kaçalım. Burası da büyük bir odaya benziyor. Evet, şu tersteki diğer büyük odanın aynısı burası da. Burada da bir şey olacak bakalım. Bir şey yok, bomboş. Belki de buralara portallar konacak. Çünkü daha fazla portal var diye aklımda. Bu ne olacağı belli değil. Şurada bir kapımız var. Burada... Ha. Ha, biz buradan geldik. Aha, burada bir yer daha var. Sağlı sollu. Tamam. Buradan... O Arkadaşlar.
Emperor Egg. Emperor Egg. Emperor Egg. Evet. Demek ki burası yumurtaların saklandığı yer. Yani yumurtalık. Zaten araştırdın diyor. Emperor Fetus. Fetüs. Burada bir tane fetüs olacak demek. Yani burada bir tane neydi onun adı? Emperor'ın fetüsü. Yani şeyi olacak. Aa, çok ilginç ya. Çok ilginç. Demek ki buraya şey koyacağız. Yumurtanın içinden mi çıkartacağız acaba? Başka araştırılabilen bir şey var mı? Görünürde yok. Çılgın atan bir şey var. Ejderha var yalnızca. Burası bu kadar herhalde. Ya daha fazla bir şey gelecek mi onu bilmem ama en azından böyle. Bakın 6 tane bu tarafta artifact olacak. 6 tane bu tarafta ya da en azından 12 demişler çünkü. Hani kutuyu ayrı bir araştıracağız. Amenna. Burada bir cacık olacak. Yani burada cidden bir cacık olacak. Hani burası normal bir şey değil. Şu zaten aşağı inip bakın. Aşağı inip duruyor, takılıyor. Yukarıya gidiyor, toplanıyor falan böyle. Bak sürekli tak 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 toparlıyor kendini. Ama şurası. Buradan geçemiyoruz. Hadi bakalım. Warp Master. Daha da anasınız. Warp. 283 eksi 436 eksi 379. Gidemem. Niye? Yanlış yazdım. Şurası 1000 olacak çünkü. Yanlış yere geldim. Aynen. Bu arada bakın Moonpool falan diyor ya. Arada sırada burada gezerken böyle diyaloglar gelecek ama gelemiyor. Oo. Oo. Buradan şöyle bir şey var. Burada bir şeyler oluyor. Anam. Arkadaşlar aşağıda bir su kütlesi. İnmeye korkuyorum. Tabii şu anda ölümsüz moda ayrılmasa. Çöpötönk. İndik. Bir platform zincirlerle tut. Oo. Oo. Bebeğim. Vof, güzelliğe bak ya. Ne yapıyorsun? Bu ne kadar büyük bir şey. Oba. Oyundaki büyüklüğü bu olacak arkadaşlar. Sea Emperor'la tanışın. Türünün son örneği.
Burada mı geziyor bu? Bu ne? Yumurtalık mı? Yok, platform sadece. Bir tür herhalde asansör gibi bir şey mi? Olabilir. Arkadaşlar akvaryum. Yeni akvaryuma merhaba deyin. İçeride balıklar. Bakın burada daha bir diyalog geliyor. O içeride şey var. Şunun üstünde de var mı? İyon kristal yığınları var. Birer orada. Bir burada. Bir burada 4 etti. 4 yığın. Başka 5, 6. 6 mı? 6 arttıran 6. Oha. Oha, 6 tane yığın var arkadaşlar. Bu yığınlar ne işe yarayacak? Bizi besleyecek. Burada o 7. Çaprazında da varsa 8 tane yığın var arkadaşlar. 8 tane yığın var. Burada da bir kapı var, bir bölge var. 8 yığın var. 8 tane yığın sağlam iyon kristali demek. Bunlar üretiyorsa zaten sürekli. Benim sadece merak ettiğim acaba bu iyon kristalleri niçin? Hani suyun süzülmesinden kalan tuz gibi bir şey mi? Burası ne? Öbür tarafı kapalı. Portal mı? Ne alaka? Uzaylı yapısı incele. Uzaylı yapısı incele. Ha, aynı öteki. Burada da portallar var arkadaşlar. Bu ama yukarıya bizi port etti. Ha, dur bakayım. Bir aşağıya bir araştıralım. Delikler melikler bir sürü şey vardı. İçeride can... O ne lan? O ne lan? Oba! İlk prison'a ışınlandığımızdaki yapının üstüne, daha doğrusu alanın üstüne bir şey gelmiş. Oo, yumurtalar. 1, 2, 3, 4, 5 tane yumurta. Kuluçka makinesini kullan. Kuluçka. Tarama odası hız geliştirmesi. Tarama odasının çalışma hızını arttırır. Kuluçka enzimleri, gizemli enzimler. Tıklayayım mı arkadaşlar? Tıkladım hadi buna. Enzim verdim. Bir daha verebiliyor muyum? Veremedim. Kuluçka makinesini kullan yazıyor. Bir daha veremedim. Anan! Ne oluyor lan? Oha! Tırstım valla.
İlk önce şunu tarayayım. Onda bir şey çıkmadı. Deniz İmparatoru yavrusu. Bunlar yüzüyor muhtemelen, yüzemiyor ama şu anda. Bir daha okutacağım mı? Bunları tutamıyorum. Tekrar okutabiliyorum ama tutamıyorum. Bunların şu anda hareket kabiliyetlerini almışlar. Muhtemelen yumurtaların içinde dursun diye. Fark ettiyseniz de yumurtanın içinden çıktılar. Habire Deniz İmparatorunu tarayabiliyorum. Buna tıklayabiliyor muyum? Tıkladık. Şuna tıkladık. Ne oldu? Bir daha mı kırılacak? Daha fazla mı fetüs çıkacak? Fetüs bunlar işte. Allah cezanı vermesin lan. Daha fazla mı? Nasıl bir ses veriyorsun? Ças, benim kulağımda patlıyor ses. Şu anda bildiğiniz etrafta yavrular geziniyor. Oo, bir daha yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz herhalde. Yo. Şundan verebiliyorum. Hayır. İki defa patlatabiliyoruz. Şu tarafta ne var? Burada da bir tane şey var. Dur la. Burada taranmıyor. Dur bakayım. Şurada da bir tane portal var. Burada da bir şeyler var mı? Burada bir şey yok. Şurada bir portal var ama. Bu portal neci? Evet, şuna verelim. Bir de tarıyordu. Final teleporter. Final teleporter. Arkadaşlar final teleporter. Nereye gidiyor? Nereye gittik? Nasıl ya? Aa. İyileşip buraya gelip buradan bastığımızda ne olacak acaba? Buraya geri geldik. Vallahi döverim bak. Kafam atık zaten. Final teleporter bizi buraya yolluyor. Hani iyileştirdim, bunu kaldır diye falan herhalde bunu buraya yolluyor. Tekrar bir şeyin oraya bir gidelim. Bir şey varsa bulalım başka. Kötü ya. Sudan çıktım balığa döndüm gayrı. Koçum benim geliyor. Gel bakayım, ben seni bir araştıramıyoruz da herifi. Anam içine girdim. İçine girdim. Ben Sea Emperor'ım. <laughs> İçindeyim, tekstür kaymaları sağ olsun. Çıktı gitti. Ama bunu şey yapamıyorum ya, okutamıyorum. Bu arada herifin kafasının onda biri falanım herhalde. Bunlar beni parçalar şeyde. Şöyle bir etrafa göz atalım arkadaşlar. Çok ilginç ama hani bakın orası şey.
Şu delikler melikler bir yere gidiyor mu? Aha. Aha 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 gidiyor. Nereye gidiyor? Yerlere gidiyor herhalde. Aha çiçek. Bu mu? Ha şuymuş. Habire bu arada ha yukarı çıktı. Bu arada habire bir bilgi geliyor. Habire bir bilgi geliyor. Buralar bu arada hani şey olacak mı bilmiyorum. Hani buraya bizim yapı yapabileceğimiz bir ortam olacak mı? Seaemperor bize kayacak mı? Yani bunların hepsi soru işareti. Hani kayabilecek potansiyeli var. Hani onda hemfikiriz. Vay burada değişik şeyler varmış. Ha bundan isterim lan. Vallahi bundan ben akvaryuma isterim. Çok güzelmiş le. Ufak tefek birkaç balık falan sızmış içeri yaşıyor. Amenna. Ama onun dışında içeride pek bir şey yok. Hani aşağılarda ufak tefek herhalde tüneller müneller var ama onlar da işte yapı yapsın ya da bir şekilde saklansın ya da bilmiyorum onun gibi bir şeyler için. Aha. Teleport olayını. Aha var. Oo. Ne var buralarda? Öylesine mal mal gezelim diye mi? Belki de buradaki yani arkadaşım bir tanesi dediydi hani burada işte bunları araştıracağız falan. Belki bunlardan enzim alacağız mor menekşe. Tabi alamıyoruz şu anda hiçbir şey de. Alamıyoruz, çakamıyoruz. Eğrelti otu falan diyordu. Mor menekşe, gabbi. Ya burada bütün her şey varmış. Gibi gözüküyor. Olacakmış ve bunlardan hani temiz sudan falan bazı şeyler yapacakmışız. Hani mantıklı geliyor ama hani oyun tamamlanana kadar belki de bunları göremeyeceğiz. Ve de buradan bebişleri de yaptık. Muhtemelen buraya biz giysiyle falan geleceğiz ama herif çiğner atar yani giysiyi. Hiç ya şey olacağını sanmıyorum. Bunlardan birini alıp acaba fetüs metüs falan moduna şöyle bir şey yapsak. 1 F1. Aldım. Yakaladım lan herifi. Bunu acaba yukarıya çıkartabilir miyim? Bak yine oraya gidiyor. Ben götürüyorum ama bebeğini kaçırıyorum. Den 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 den. <laughs> Ağzı biraz zor oluyormuş be. Vallahi götürdüm. Çıkarttım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Muhtemelen buradan alıp götürebiliriz hakikaten böyle.
Sudan çıktığında çalışmıyor mu? Şuradan hoplarız herhalde. Nerede bu? Heh. Gel lan buraya. Kaçmak yok hala. Bunu götürebiliriz böyle. İtme çekmeyle. Yüklene lan. Yakaladım. <laughs> Bebeğini aldım, kaçırıyorum. Ne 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 ne. Beşi döndü bebeğin. Bunu acaba öbür tarafa götürebilir miyim ya? E yapabiliyor muyum? E yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Bu arada havada yüzüyor lavuk. Bunu buradan geçirebileceğim mi onu merak ediyorum şu anda. Geçirebilirsem bir deneriz. Yok. Öldü zaten bu lan. Bak hareket etmiyor artık. Buradan geçiremiyorsun. Evet arkadaşlar. Oyundaki gerçekten Sea Emperor'la Denizlerin İmparatoruyla tanıştık arkadaşlar. Kendisi burada. Bize selam vereceğim mi? Josephine. Josephine. Ya da Ayşe de olabilir isterseniz ismi. Çok sıradan olur ama. Gelecek bak bakacak bize şimdi. Bakmadı. Kafana sıkarım. Arkadaşlar şimdilik gelişmeler bu kadar. Başka bir gidilecek edilecek yer gözükmüyor. Hani teleport olacak yer de gözükmüyor. Teleportlar arasında gidilecek yerler de belli zaten. Ama meğersem 3 tanesi buradan gidiyormuş. Tabi teleport 2 tanesi boşa çıkıyor. O da ayrı mesele ama. En azından Kelp'in orada buraya gelen bir yer bulduk yani. O da güzel bir şey. Kelp de yakın bize. Oraya bir tane şamandırayı patlatırız. Buraya gelir gideriz sürekli. Yolumuzun üstü. Tabi buralarda açılmayan yerler var farkındaysanız. Açılmayan yerleri nasıl açacağız? Muhtemelen o mavi ya da işte turuncu neyse artık açılmayan bir tane şey vardı. Mavi mi turuncuyu mu kullanıyoruz unuttum. Sanırım mavi boştaydı. Maviyle falan açacağız burayı. Açtığımızda gayet güzel olacak. Bizimkisi geziyor hala. Dediğim gibi ya. Hani gerçekten bakın hani kodla getirilmemiş. Kodla getirilmemiş ilk Sea Emperor bu. Denizlerin imparatoru. Allah Allah. Buradan da çıktı Cücük Razi. Evet arkadaşlar. Umarım kaydı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde, incelemede ya da rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.